Sen kapıma ne cüretle böyle gelirsin?
Bakın, ben buraya sizin oyununuza dahil olmak için gelmedim. Kolyem için.
Bu da bir oyun değil mi? Neler geçiyor senin kafandan? Dediklerimi yapacaktın.
Ben, ben rol falan yapamam. Siz bu iş için başkasını bulun. O kolye benim için çok değerli. Kolyemi verin gideyim.
Defol git şimdi buradan kimseye görünmeden.
Hadi inelim.
Eşyalarım diğer tarafta kaldı. Onlar ne olacak?
Hepsini toparladılar. Buraya getirdiler.
Zehracığım. Canım. Yeni evine hoş geldin.
Hoş bulduk Ayşe'cim.
Bakalım sevecek misin burayı? Bu ev abimle benim için çok özel. Bütün çocukluğumuz, bütün anılarımız. Neyse hava çok soğuk, hadi içeride konuşuruz. Odanız hazırlandı, eşyalarınız yerleştirildi. Hadi siz salona geçin, ben içeri gidip geliyorum hemen.
Giyinme odası arada. Banyo da şurası.
Bir isteğin olursa,
Anlamadım.
ya bir ihtiyacın varsa diyorum.
Hayır yok. Hem neden olsun ki?
Anlaşma bitene kadar bu odayı sen de kullanacağına göre
Benim ne düşündüğümün ya da ne hissettiğimin senin için bir anlamı var mı?
yine başa mı döndük?
Sen kendi adını korurken benim düştüğüm durumun farkında mısın?
O adamla tekrar karşılaşmanı istemiyorum.
Buna sen karar veremezsin.
Bu konuyu daha önce konuşmuştuk. Avukat her şeyi halledecek. Konu kapanmıştır.
Zehra kervancı olduğu için kapanmış olabilir. Ama Zehra Kaya için kapanmadı.